Arkadaşlar ben Mr. Soladen ve bugün sizlerle birlikte bir Hunger Games, aslında Survival Games videosuna hepiniz hoş geldiniz. Of ya. Ve biraz kastı. Videoyu direkt başladım. Neredesin sen? Ve yanımda Mustafa var.
Aga ben chestlerin oradayım. 2, 4 tane et kaptım.
Bende de 3 tane. Ortaya gel, ortaya gel, ortaya gel. Ha, görüyorum seni, görüyorum seni. Bak arkandayım.
Kaç kaç kaç. Kaç kaç depara kalk.
Ben şu adamı kıl oldum.
Aga,
Ve arkadaşlar kullandığım texture pack Space Pure BD Craft.
takip et beni.
Oha, teammiş lan. Adamlar teammiş.
Kaçsana.
Oha oha oha. Of. Kullandığım texture pack Space Pure BD Craft. Bulabilirsiniz her yerde.
Nerede?
Vallahi ben yardırdım bir yere. Göt korkusundan.
Aga ortaya gel, ben ortada bekliyorum.
Hayır oğlum, ben kaçtım kaçtım. Sen devam et.
Tam ortaya bulabilir.
Devam et, sonradan ortada buluşuruz. Biraz item kasam.
Ben bir tane adam öldürüyorum şu an.
Ah, bir dakika arkadaşlar. Çok kastı olabilir. Aa, öldürmüşüm. The Jew. Neler çıktı?
Ne?
Ne çıktı?
Adam AFK'ydı.
AFK ha.
Aga tahta keseyim mi? Odun.
Mal deli misin? Kesilmez.
Giriyor mu?
Kesilmez, kesilmez diyorum sana.
Kesilmiyormuş lan, ben kesiliyor diye biliyorum.
Mal deli misin? Yapraklar kesiliyor. Aa, chest. Oo. Ben fullüm. Hayır, sadece bir boostlarım yok. Benim boostum yok aynen.
Ben bir tane ev buldum. O birisini görüyorum.
Aa, ben aynı sen. Gel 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 gel, dur dur.
La terim.
Dur kanki dur. Al sana leather cap attım. Hop, bir dakika arkadaşlar, kasıyor.
Aga al, iki tane steak atıyorum.
Bende var ya.
Ha.
Rahat ol. Oğlum bizim kılıç bulmamız lazım lan.
Ne?
Kılıç bulmamız lazım. Evet arkadaşlar, bu galiba Survival Games bölüm 3 galiba. Şu anlık haberi Survival Games falan çekiyorum. Survival Games, Mini Games.
Daha sonra bir tane daha gelecek. Gel aga.
Bekle bir dakika.
Aha adam var. Kaç depara kalk, adam kılıçla geliyor.
Had had ha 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 ha. Koş koş.
Kalk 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 depara.
Ben de par.
Sen kalk depara.
Aynen. Arkamda mı? Arkamda mı? Arkamda mı? Ben bir mağaraya girdim.
Arkamdasın. Oğlum sıkıştık.
Adam geliyor bak.
Sıkıştım lan burada. Sıkıştık burada.
Neyse şurada bir yerde pusalım.
Adam orada, adam orada, kaç. Saklan şuraya, saklan şuraya, saklan şuraya, saklan şuraya. Gir şuraya. Adam içime girdi ya.
<laughs> Aga bende adrenalin salgılandı.
<laughs> Korkuyorum ben. Ben gidiyorum. Yok galiba.
Kusmuştur o.
Bir dakika dur. Bakayım gitmiş mi? Kanka depar. Çık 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 depar. Çık depar at. Kanka benim şu an vites 5'te.
Yardım.
Arkamda mısın? Abi ev buldum. Gel.
Adam geliyor, kaç kaç.
Hos. Koşamıyorum koşamıyorum, lanet olsun, yemek. Aç.
Al.
Açım aç.
Lan diamond, adamın elinde diamond kılıç var. Kaç.
Has. Dur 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 dur. Oğlum yemek yemem lazım yoksa koşamam.
Var bende.
Bende de yemek var, ben yiyorum. Şu an. Dur şuraya bir saklanayım. Yok ya Diamond'lı sword. Diamond sword adam.
Yanlış gördüm ya.
Salak. Beni de telaşeye soktun ya pislik. Aa, chest buldum. Ama boş. Sen baktın mı o chest'e?
Aga bak tam üstündeyim, yukarı doğru gel.
Yukarı.
Bak. Bak görüyor musun?
Bekle geliyorum sana yukarı.
Bak görüyor musun beni?
Şu an ben çatıdayım ha.
Bak bak buraya. Gel. Şuradan yukarı.
Oha. Kanka biz ne yapıyoruz şimdi?
Vallahi daha kadar çıkacağız.
Arkadaşlar server IP'si yine aynı Guildcraft. Yani biz her zaman Guildcraft'çıyız. Premiumsuz, premium değiliz ondan dolayı.
Belki değişir.
Ya yakında premium almayı düşünüyorum.
Baba kız.
Adam var.
Ben düşünmüyorum.
Ha senmişsin. Ben alacağım, 10 liraya falan satıyorlar. Sandık. Chest. Chest. Oo, wooden sword.
Chest var.
Wooden sword. Wooden sword. Gel sana bir şey atacağım.
Ha iyi. Ya anlamış.
Wooden sword'um gel. Gel, wooden sword'um var, gel. Bir şey yapamazlar.
Ya anlamıştım burada chest olduğunu.
Aa, şurada da chest var. Şurada da chest var. Şurada da chest.
Aga onu ben açayım. Aga onu ben açayım.
Okey.
Aga dur onu ben açayım.
Tamam al. Şey var.
Ne baba?
Al sana şey atacağım.
Tamam. Tamam yapacağım.
Al boots'u diyor. Ay boots'u ver, boots'u ver, boots'u ver. Boots'u ver hemen, boots'u ver.
Bende var zaten. Al.
Ver. Dur full olayım.
Tamam baba yapacağım. Tamam baba ya. Tamam baba buçukta başlayacağım ya.
Tamam lan, sakin.
Yeter bak yeter. Buçukta başlayacağım.
Evet arkadaşlar, özür dilerim. Özür dileriz. Aile baskını.
Aynen.
<laughs> Ne yaparsınız? Tamam boşver. Duymadınız. Görmediniz.
Yani
Bilmiyorsunuz.
3 maymun oynayın.
Yaşamadınız. Uf of of. Düştüm.
Ya kısaca 3 maymun oynayın siz. Hii.
Bir dakika. Arkadaşlar
Abi.
şu anlık doğru düzgün bir serimiz olmadığı için modlu survival düşünüyorum ama pek de değil yani. Şu anki serimiz belli değil yani. Belki başka bir oyunda oynayabilirim.
Abi.
Gel şurada ev var.
O chest buldum.
Ne var?
Aga pantolon buldum. 2 tane pantolon.
Bende var. Ben fullüm.
Sen full müsün? İyi tamam.
Aa, kale buldum, gel.
Dur bekle, neredesin?
Gel ben bu map'i oynadım. Burada çok güzel chestler var. Gel.
Gördüm.
Gelmedilerse. Abi chest. Oo, hiç kimse almamış.
Nerede?
Oğlum kocaman kale var, görmüyor musun ya?
Neredesin ya?
Kör müsün sen?
Hani?
Ya kör. Kör pislik sen. Dümdüz git. Taşlı yolu takip et.
Tamam gördüm gördüm. Oğlum şu an atlayarak geliyorum. Sus.
Gel. Ne olursan ol gel. Nasıl gelsen bile gel. Mantıklı cümle olmadı.
Üf kaleye bak. Bak Amerika kalesi değil mi bu?
Ha ha. Evet, Amerika kalesi.
Ben içeri girdim şu an.
Kömürün var mı?
Yok.
Aga obsidyen buldum.
<laughs> Birader sana bir soru soracağım.
Aga.
Obsidian'i ne yapacaksın?
Hiç ya. Merak etme. Aga neredesin?
Önün üstündeyim.
Of kake.
Hani?
Tayfun videodayız.
Tamam geliyorum. Ne?
Kake.
Ne var?
Kake.
Kim o?
Yarın.
Benim lan benim Tayfun.
Ya.
Tayfun videodayız, yapma.
Hop pardon, haydi bay.
Oğlum kapatma lan.
Baba hemen internet çıkartıyorsun ha.
Şimdi ne yapacağım arkadaşlar?
Ya aga bu kadar hiç yok ya. Lan vurma aga ya.
Öldün mü lan?
Niye vuruyorsun?
Kalk. <laughs> Oğlum video çok uzadı, ondan öldürdüm seni.
Gıcık sen görürsün lan.
Hain pislik diyecek şimdi.
Ay pislik.
Demiştim. Oha. Adam seed taşıyor ya. Mantığa bak. Oğlum sen manyak mısın? Niye seed taşıyorsun?
Ben mi?
Yok anam.
Ne yapayım ya? İyi ben de ödevleri yapayım da.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Of çok kastı. Lanet olsun adamım. Lagına sokayım. Arkadaşlar kasma olabilir. Çünkü bir de arkada video renderleniyor. Mini Game Split 1.
Hamide kap. Hamide kaplan.
İpucu verdim. Zaten izleyeceksiniz. Bakalım kaç kişi kaldı. 3 kişi kalmış be. Dostum. Oğlum şimdi keşke kendi seni öldürmeseymişim lan. Korkuyorum şimdi adamlar böyle wooden şeyle Iron Sword'la gelir diye. Oğlum deathmatch'e falan kalacağız kesin BS. Akşam oldu, ben ortaya gideceğim o zaman. Evet arkadaşlar. Yabadabadu. Hayır hayır ölmeyeceğim. Oh ölmedim. Aa öldüm.
Anıl.
Kanka kendimi attım yere. Suya atlayayım dedim, öldüm.
Öldün mü?
Evet. Neyse arkadaşlar bu videonun sonuna geldik.
Aga çok zeki.
Çok fail oldu değil mi? Gerçekten çok fail oldu.
Evet.
Zaten Hunger Games'in çok iyi bilmiyoruz. Ondan dolayı bu videonun sonuna geldik. Beğenmeyi, videoyu ya izlediğiniz için çok teşekkürler. Ya bak konuşamıyorum ben, hiçbir zaman konuşamıyorum böyle ya. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın ve hoşça